Zarafeti, güzelliği ve şıklığıyla hafızalarımıza kazınıp, azmi ve çalışkan yapısıyla birçok kadına ilham kaynağı olan Oscar ödüllü İngiliz oyuncu Audrey Hepburn'un hayat hikayesi sizlerle. Audrey Hepburn, 4 Mayıs 1929 tarihinde Anthony Ruston ve Ella van Heemstra çiftinin kızı olarak Belçika'nın Brüksel şehrinde dünyaya geldiğinde ailesi ona Audrey Kathleen Ruston adını verdi. Audrey'in babası Anthony Ruston zengin bir İngiliz bankacı, annesi Ella van Heemstra ise Hollanda soylusu bir baronesti. İkinci bir soyada sahip olmanın soyluluğu temsil ettiği o dönemde babası Audrey'in doğumundan kısa bir süre sonra Hepburn'u soyadlarına ekleterek Ruston ile birlikte kullanmaya başladı. 1935 yılında babasının Londra'ya gitmesinin ardından aynı yıl annesiyle birlikte Hollanda'ya giden Audrey, burada 2 yıl kaldıktan sonra İngiltere'ye taşındı. İkinci Dünya Savaşı'nın başladığı 1939 yılının Eylül ayında İngiltere'nin Almanya'ya savaş ilan etmesinin ardından Audrey annesiyle birlikte Hollanda'ya geri döndü. 1940 yılında Almanya'nın Hollanda'yı işgal etmesiyle İngiliz köklü bir ismin tehlikeli olacağını düşünen annesi, Audrey Hepburn'un ismini Edda van Heemstra olarak değiştirdi. 1939 ile 1945 yılları arasında konservatuar eğitimi alan Audrey, savaşın bitmesinin ardından tekrar eski ismini kullanmaya başladı. 1946 yılında annesiyle birlikte Amsterdam'a taşınan Audrey, burada balenin önde gelen isimlerinden Sonia Gaskell'in öğrencisi olarak 19 yaşına kadar bale eğitimi aldı. 1948 yılında bale eğitimini burslu kazanarak İngiltere'ye giden Audrey, eğitim aldığı okulun kendisine baş balerin olmasının olanaksız olduğunu iletince bale eğitimini yarıda bırakarak oyuncu olmaya karar verdi. İki tane soyad kullanmasının oyunculuk kariyerine olumsuz etki yaratacağını düşünen Audrey, Ruston soyadını sildirerek Hepburn soyadını kullanmaya başladı. 16 Mayıs 1951 tarihinde vizyona giren One Wild Odd adlı ilk sinema filminde bir otel resepsiyonistini canlandıran Audrey, aynı yıl farklı filmlerde ufak roller alarak oyunculuk kariyerinde ilerlemeye devam etti. 1951 yılında Audrey, Monte Carlo Baby filminde rol almak için Monaco'ya gitti.
O sırada Fransız yazar Gabriel Colette, Broadway'de sahnelenecek Gigi adlı kitabından uyarlanan müzikalin hazırlıklarını tamamlamak için Monte Carlo'da bulunuyordu. Kaldığı otelin lobisinde Audrey ile karşılaşıp sohbet eden Colette kendisinden çok etkilendi ve müzikalde oynamayı teklif etti. Teklifi kabul ederek 24 Kasım 1951 tarihinde Broadway'de sahne alan Audrey, sergilediği performansla tüm dikkatleri üzerine çekti. Audrey, Londra'ya taşındığı dönemde tanıştığı sanayici James Hanson ile 1952 yılında nişanlandı. İlk görüşte aşk olarak nitelendirdiği ilişkisi için evlilik tarihini belirlemelerine rağmen James Hanson'ın yoğun iş temposunun evliliğini olumsuz yönde etkileyeceğini düşünerek kendisinden ayrıldı. İlk başrolünü 27 Ağustos 1953 tarihinde vizyona giren Roman Holiday adlı filmde oynayarak gerçekleştiren Audrey, filmde sergilediği performansla en iyi kadın oyuncu dalında Oscar ödülünü kazanarak bir anda yıldız oyuncu seviyesine yükseldi. 7 Eylül 1953 tarihinde Time dergisine kapak olarak dikkatleri daha da üstüne çeken Audrey, sergilediği tarzıyla da modaya yön vermeye başladı. Arkadaşları vasıtasıyla tanıştığı Amerikalı oyuncu Mel Ferrer ile 25 Eylül 1954 tarihinde İsviçre'nin Bürgenstock kentinde evlenen Audrey'in bu evlilikten 17 Temmuz 1960 tarihinde Sean Hepburn Ferrer adında bir oğlu oldu. 5 Ekim 1961 tarihinde vizyona giren Breakfast at Tiffany's adlı filmle Audrey Hepburn, Amerikan sinema tarihinde unutulmazlar arasına girdi. Filmin açılış sahnesinde giydiği Hubert de Givenchy tarafından tasarlanan elbise, film eleştirmenleri tarafından tüm zamanların en ünlü siyah elbisesi olarak kabul edildi. Filmde gösterdiği performansla en iyi kadın oyuncu dalında Oscar ödülüne aday gösterilen Audrey Hepburn, kendisiyle yapılan röportajda oynadığı Holly Golightly karakteri için "Ben içe dönük biriyim. Dışa dönük bir kızı oynamak şimdiye kadar yaptığım en zor şeydi" sözlerini kullanarak kendisini ifade etti. Aynı zamanda yapımcı da olan eşi Mel Ferrer'ın kendi çıkarları doğrultusunda hareket etmesi ve kontrolcü yapısının artık zarar verici boyuta gelmesi nedeniyle Audrey Hepburn 14 yıllık evliliğini 1968 yılının Kasım ayında sonlandırdı.
Aynı yılın Haziran ayında bir seyahatte psikiyatr Andrea Dotti ile tanışan Audrey, kendisiyle 18 Ocak 1969 tarihinde evlendi. 8 Şubat 1970 tarihinde oğlu Luca Andrea Dotti'nin dünyaya gelmesinin ardından Audrey, ailesine daha fazla vakit ayırabilmek için oyunculuğu bıraktı. Audrey, eşi Andrea Dotti'nin gizleme gereği duymadığı çapkınlıklarını daha fazla görmezden gelemeyerek evliliğini 21 Eylül 1982 tarihinde sonlandırdı. Boşanmanın ardından Audrey Hepburn'un Hollandalı aktör Robert Wolders ile evliliğe dönüşmeyen bir birlikteliği oldu. 22 Aralık 1989 tarihinde vizyona giren Always adlı filmde rol aldıktan sonra Audrey Hepburn oyunculuk kariyerini noktaladı. Alman işgali sırasında aldığı uluslararası yardım sayesinde hayatta kalan Audrey Hepburn, duyduğu minnettarlığı göstermek adına 1989 yılından itibaren UNICEF'in iyi niyet elçisi olarak görev aldı. 1992 yılında UNICEF adına Somali'de görev aldıktan sonra aynı yılın sonlarına doğru İsviçre'ye geri dönen Audrey şiddetli bir karın ağrısı yaşadı. Acil olarak hastaneye kaldırılan Audrey'e oldukça nadir görülen pseudomyxoma periton tanısı kondu. Semptom vermeden büyüyen kanserli doku ince bağırsağa metastaz yapmıştı. Yapılan cerrahi müdahaleden sonra kemoterapiye başlandı. Aldığı kemoterapi nedeniyle bedeni güçsüzleşen ve enfeksiyona açık hale gelen Audrey, bu duruma daha fazla dayanamayarak 20 Ocak 1993 tarihinde İsviçre'de bulunan evinde hayata gözlerini yumdu. 24 Ocak 1993 tarihinde İsviçre'de bulunan Tolokenas Köyü Kilisesi'nde ailesinin ve dostlarının katılımıyla düzenlenen sade bir törenin ardından Audrey'in cenazesi toprağa verildi. Paylaştığımız biyografiyi sonuna kadar dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz. Değerli yorumlarınızla, beğenilerinizle ve de paylaşımlarınızla daha da geniş kitlelere ulaşacağımızı lütfen unutmayın. Sevgiyle ve takibimizde kalın.